Allahu Azimüşşan hakkında bizlerin bilmesi gereken mecburi yani vacip olan sıfatı subutiye 8'dir. Hayat, ilim, semi, basar, irade, kudret, kelam ve tekvin sıfatları. Hayat, Allah Teala'nın diri olmasıdır buyurulmuş. İlim, Allah her şeyi bilir. Evet, semi, Allah Teala her şeyi işitendir. Basar yani Allah Teala her şeyi görendir. İradeye geldik. Allah Teala'nın bir şeyi dilemesi, irade etmesi. Kudret sıfatı Allahu Teala'nın gücü her şeye yeter. Hemen arka tarafa geçelim. Kelam sıfatı Rabbimizin Allah Teala'nın söylemesi. Rabbimiz söyler ama harf veya sese ihtiyaç olmaksızın. Peki tekvin sıfatı son olarak Allahu Teala yaratıcıdır. Her şeyi yaratan ancak O'dur. Ondan başka yaratıcı yoktur.